Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Yusuf Aslan ben, Performans Spor Kulübü antrenörüyüm. Şimdi burada tekvando çocukların kuşak terfi sınavını yapıyoruz. Her sene 4 kere, 3 kere düzenliyoruz. Bu sonuncusu. Ayrıca bir de her sene geleneksel olarak düzenlediğimiz yılın en iyileri töreni var. Onu da bu sene burada mütevazı bir şekilde yapacağız.
Peki Yusuf Hocam, kaç yaş aralığında çocuklar mevcut burada?
6 ile 12-13 yaş arası.
Peki hangi sporları gösteriyorsunuz, öğretiyorsunuz?
Şu an tekvando bu. Yani bu küçük yaştaki çocuklara en güzeli, en ideali. Kaslı kemik yapısını gelişmesini sağlayan spor dalı tekvando. Bunlar da tekvando yapıyor.
Peki tekvandoya merak salan öğrenciler veya çocuklarımız nasıl başvuru yapabilirler?
Ya salonumuza gelerekten ailesiyle, velisiyle burada başvuru yapıyorlar. Öyle bir zor bir işlem yok. Kayıtını oluyorlar, antrenmana başlıyorlar.
Peki herhangi bir yaş aralığı falan var mı?
Yani 5 yaşında da olabiliyor ama ortalama 6 ile 6 yaşından itibaren başlayabiliyorlar tekvando.
Peki kurslarınız ne kadar sürüyor?
Bunun süresi yok. Yani spor hepsi diğerlerinde olduğu gibi sonuna kadar devam ediyor. Yani 4 ayda bir terfi yapıyorlar, kuşak atlıyorlar. Siyah kuşağa geldikten sonra maçlara başlıyorlar, müsabakalara başlıyorlar. Ya buradaki temel amaç zaten çocukların gelişimine katkı sağlamakla beraber siyah kuşaktan sonra da yarışmalara katılmasını sağlamak.
Peki tekvandoya merak salan çocuklarımıza neler söylemek istersiniz?
Tekvandoya merak salan çocuklara hemen başlamalarını tavsiye ederim.
Peki sizden başka bir hoca var mı? Sadece siz mi veriyorsunuz?
Tabii tabii bayan antrenörlerimiz var, yardımcı antrenörlerimiz var. Yani yaş grubuna göre kız erkek ayırdıklarımız var. Özel çalışanlar var. Hepsinin antrenörü ayrı.
Peki saat kaç aralığında veriyorsunuz?
Yani bu okulun açık olduğu veya kapalı olduğu dönemlere göre değişiyor. Hafta sonu grupları var, hafta içi grupları var. Yani herkesin uygun olduğu saate göre var tabii.
18. Geleneksel Performans Ödül Törenimize ve Tekvando branşımızın kuşak terfi törenine hoş geldiniz. Her yıl içerisinde 3 defa düzenlenen ve sporcularımızın müsabakalara katılabilmesi, siyah kuşak alabilmesi, hakem, antrenör olabilmesi için gerekli olan bu basamaklar resmi olarak Gençlik Spor Genel Müdürlüğü, Tekvando Federasyonu sicil sistemine kaydolmaktadır. Bundan dolayı tüm dünyada geçerli kazanımlar ve gelişimler buradan takip edilebilmektedir. Tek hedefimiz sağlıklı gelişimin yanında Türk bayrağını dalgalandırmak ve ülkemizin şan ve şerefini yükseltmektir.
Bu yolda tüm sporcularımıza başarılar dilerken bu düşüncelere ortak olan vefakar ve cefakar velilerimize de çok teşekkür ederiz.
Atatürk yolunda, Atatürk yolunda, müşterek gayede, müşterek gayede birleşmiş bulunuyoruz. Birleşmiş bulunuyoruz. Bizler, bizler ruh ve bedenlerimizi, ruh ve bedenlerimizi doğu prensiplerine, doğu prensiplerine uygun olarak, uygun olarak eğitiyoruz. Eğitiyoruz. 1, 1, ya, ya, 2, ya, 3, ya, Çağırıyor. Könye. Ya. Cumi. Başlayın. Ya. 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 Ayak değiştirin. Ya. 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 Ya.
Ya. Ya. Ya. Ya. Ya.